Lezzethane mutfağından herkese selamlar. Bugün sizlerle yaprak sarma tarifi paylaşacağım. Zeytinyağlı harika yaprak sarma tarifim. Buyurun yapımına başlayalım. Tenceremi ocağa aldım. Kaynayan suyun içerisine sekiz yüz gram asma yaprağını, salamura yaprağını içerisine alıyorum. Şöyle bir tık kaynadıktan sonra bir otuz saniye kaynatıyorum ve yaprakları süzüyorum, soğumaya bırakıyorum. Bu şekilde tuzundan arındıracağız ve içini hazırlayalım. İç malzemesi için kasemin içerisine iki su bardağı pirinç, baharat olarak da bir çay kaşığı pul biber, karabiber, kuru nane, yedi tür baharatı, kırmızı biber ve kişnişi alıyorum. Açıklama kısmında ekleyeceğim. üç yemek kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı zeytinyağı, iki adet kuru soğan, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, iki adet domates, ben konserve kullandım zamanı olmadığı için, yarım demet maydanoz, yarım çay bardağı su ve bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. İyice karıştıralım ki baharatlar her yerine dağılsın, bir yerde topaklanmasın. Bu şekilde güzelce karıştırdım ve sarmaya başlıyorum. Bir tane yaprak alıyorum hemen elime, üç kısmını en aşağıdan olacak şekilde kesiyorum ve tahtamın üzerine alıyorum. İç harcından yarım tatlı kaşığı içerisine koyuyorum. Yaprağın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir içine ne kadar koyduğumuz. Köşe kısımlarını içe doğru kapatıyorum. Güzelce sarıyorum ve parmaklarımla son olarak yuvarlıyorum ve şeklini aldı. Bu kadar güzel. Hemen bir tane daha yapalım. Bir tane yaprağı alıyorum. Uç kısmını en aşağıdan olacak şekilde kesiyorum ve tahtamın üzerine alıyorum. Tekrar yarım tatlı kaşığı içerisine ekliyorum. Birçok kişi sarma sarmayı biliyor tabii ki ama yeni öğrenen arkadaşlarımız var. Onlar için bu tarifi paylaşıyoruz. Uç kısımlarını hemen içe doğru katlıyorum. Dış taraftan da katlıyorum ve hafiften sarıyorum. Daha sonra parmaklarımı öne doğru itiyorum ve hazır. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Son olarak da şöyle bir tane daha yapıyorum. Öne doğru güzelce sarıyorum. Yapraklarım hepsini sardım, hazırladım. Tenceremi alıyorum. İçerisine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyorum. Ve yapraklarımı içerisine sırayla diziyorum. İstiyorsanız tencereyi dik tutarak da hepsini içerisine dizebilirsiniz. İstiyorsanız benim gibi de dizebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bütün yapraklarımı güzelce birbirine yapıştırarak tenceremin içerisine diziyorum.
Fazla boşluk yer bırakmadan hepsini tencerenin içerisine alıyorum ve üzerini yapraklarla kapatıyorum. Boş yer bırakmıyorum. Bu şekilde sarmaların üzeri kararmayacaktır. Üzerlerini güzelce kapatıyorum ve sosunu hazırlayalım. Sosu için yarım yemek kaşığı domates salçasının içerisine iki su bardağı suyu alıyorum ve güzelce domatesi açıyorum. Toplamda dört su bardağı su kullanacağım. Onu da söylemek istiyorum. bir su bardağı pirinçe iki su bardağı su. Sosumu yapraklarının üzerine alıyorum. Ve kalan iki su bardağı suyu da üzerine ekliyorum. bir su bardağı pirince iki su bardağı su. Ona göre kontrollü olalım. Üzerine de tabak kapatıyorum ve hadi bakalım ocağa. Ocağa aldım, kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Sarmalarım güzelce kaynamaya başladı. Şöyle kapağını açıp size göstermek istiyorum. Kaynayan sarmaların altını en kısık ayarı alıyorum ve güzelce suyunu çekene kadar pişiriyorum. Şöyle tekrar kontrol ediyorum. Sarmalarım güzelce suyunu çekmiş. Hemen altını kapatıyorum ve tekrar kapağını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Sarmalarım hazır, güzelce dinlendi. Üzerlerine koyduğum yaprakları alıyorum üzerlerinden. Şöyle üzerleri gördüğünüz gibi hiç kararmadı, çok güzel görünüyor. Ve uygun bir tabağın içerisine ters çeviriyorum. Şöyle üzerine bir tabak kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve hemen diğer tarafa çeviriyorum. Hafiften de tencerenin üzerine vuruyorum şöyle biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Sarmalarım hazır. Çok güzel görünüyorlar. Üzerlerine limon dilimleri ekledim. Siz de dilediğiniz gibi servise alabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.